Bir dakika. Şelale takımı hazır mı?
Evet.
Hadi o zaman elleri görelim. Koyun elleri.
Hop.
Hop.
1,
1, 2,
2,
2, 3.
3.
3, şelale.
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 <laughs> Evet, merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
<laughs> Şimdi yine bir aile oyunuyla karşınızdayız.
Korsan
Bugün ne oynayacağız Elif Sare?
Korsan.
Evet.
Oley.
Şakacı korsan oyununu çok seviyoruz ve ailece oynuyoruz.
Evet. Bakın arkadaşlar. Burada.
Şimdi yapacağımız şey şu. Hemen geliyorum, hemen geliyorum. Şurada bir fıçımız var ve bir korsanımız var.
Evet, bu fıçı.
Göster Elif Sare korsanı. Evet. Ve kılıçlarımız var. Şöyle 24 tane 4 farklı renkten oluşan kılıçlarımız var.
Evet.
Kılıçları fıçıya saplayacağız. Amaç korsanı fırlatmamak. Amaç korsanı fırlatmamak. Yani korsanı fırlatan kaybediyor arkadaşlar, tamam mı?
Evet, tamam.
Evet.
<laughs> Ah Sena, anladık mı? Anladık mı? Hazır mıyız?
Evet.
Tamam o zaman. Şimdi herkes istediği rengi kendine seçecek. Önce Ahu Sena'yı sormak istiyorum. Küçükten başlayayım. Ahu Sena, hangi rengi istiyorsun?
Memi.
Mavi, tamam. Elif Sare, sen hangi rengi istiyorsun?
Ben sarı.
Hangi renk?
Sarı.
Sarılar istiyorsun. Evet. Babamız da seçsin bir renk ve şimdi dağılım başlasın.
O zaman ben de kırmızı.
Hadi o zaman dağıtın. Geriye kalan rengi yedek olarak kenara koyuyoruz. Kuşumuz da gelmiş bu arada.
Aa evet, kafesi.
Merhaba fıstık. Birazdan çıkarırız onu da.
Anne. Mama.
Hı?
Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Hadi abla başlıyoruz.
Şimdi şöyle yapalım. Birinci Elif Sare, ikinci babamız, üçüncü de Ahu Sena olacak şekilde fıçıya kılıçları saplıyoruz. Hadi başla Elif Sare.
Evet.
Tamam.
Şimdi sıra bende mi?
Evet, aynen. Korsana dokunmadan fıçıdan tutacak şekilde saplayabiliriz. Ama iyice takın, tamam mı? Yoksa zıplamaz. Evet.
Şimdi sıra sende Argoş.
Ahu Sena sende.
Ba.
Tamam, hadi tak bakalım. Fırlayacak mı acaba? Aman. <laughs>
Şu anlık iyi.
Aa, sana kaybetti.
İşte demiştim size çok iyi takmak gerekiyor. Ahu Sena fırladı korsan. <laughs> Tamam, Ahu Sena şu anda elendi. Bu oyunumuzda elendi.
Evet.
Şimdi baştan başlıyoruz. Şöyle bir korsanı çevirin kendi etrafında. O zaman fırlatacak kılıcın yeri değişiyormuş onu çevirdiğimiz zaman. Evet, bunu da yeni öğrendim. Tamam, şimdi Elif Sare ve babası devam ediyor. Ahu Sena sen izliyorsun, birazdan yine katılacaksın. Evet, başlıyoruz yine. Tamam.
Yeah.
Evet, şimdi babayı bekle.
Ben hep kaybetmiyorum. Umarım baba kazanır.
Baba farklı yerlerden deniyor. Evet, şimdi Elif Sare sende sıra.
Sağ ol işte. Alsana. Sen de ye. Dur.
Evet, Ahu Sena.
Al.
<laughs> Ahu Sena sen bekliyorsun.
Hayır. Yeah.
Evet, şimdi
Baba.
baba yapıyor. Hop. <laughs> Evet, Elif Sare sen de.
Ne?
Evet.
Alsana.
Fırlamadı. Devam ediyoruz.
Böyle iyice böyle soktum.
Devam ediyoruz. Bakalım fırlayacak mı? Ne zaman fırlayacak? Eyvah! <laughs> Böyle fırladığı zaman korkuyorum bazen ben de oynadığımda.
O lütfen tam takar mısın?
Devam. Tam olmadı değil mi? Bak Ahu Sena'da da az önce öyle oldu.
Ha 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 ha.
Tam takılmayınca fırlamıyor.
Tamamdır. Sıra bende.
Sıra babada.
Takıyorum.
Geliyor. Hop. <laughs>
Umarım ben kaybederim.
Ahu Sena kulaklarını kapatıyor. Tamam, devam. Bazen de son deliğe kadar devam ediyor. Yani fırlamıyor. Sonucu da fırlayabilir yani.
Şimdi mavileri mi kullanalım?
Onlar bittiyse yedeklere geçiyoruz. Ha, Ahu Sena'nınkiler onlar. Tamam. Mavilerle devam edelim. Daha şurada yedeklerimiz var.
Mama.
Devam. Devam.
Şunu lütfen düzgün takalım Elif Sare.
Evet. <laughs> Tam takalım yoksa fırlamıyor dedik.
Heh.
Evet. Bakalım ne zaman fırlayacak?
Bu şey.
Aguş.
Hop, olmadı. <laughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım Elif Sare. Hızlanalım biraz.
Alsana.
Evet.
Sen de.
<laughs> Ama sen da arada bir tane saplıyor.
Ama bizim şansımızı azaltıyor şu an Ahu Sena.
<laughs> Aynen. <laughs> Şimdi Ahu Sena bekle. Babayla abla oynuyor.
Oh. <laughs>
Allah Allah, Allah Allah.
Bekle şimdi Aguş.
Ne zaman zıplayacak, ne zaman fırlayacak bu korsan?
İki tane hakkı var.
İnatçı korsan bu.
Sanki hissiyatım bu iki tanesinden bir tanesi ama.
<laughs> Şakacı korsan, inatçı korsan oldu. Hoppa!
Baba kaybetti
<laughs>
Aa!
anne.
Kim kazandı? Elif Sare kazandı.
Elif Sare.
Birinci oldu Elif Sare.
Ne?
Durun şimdi çıkaralım.
Sen mi kazanmak istiyorsun? O zaman bir kez daha oynuyoruz.
Şimdi baştan başlayalım.
Bu oyunun kazananı Elif Sare. Bakalım ikinci oyunu kim kazanacak? Evet, başlıyoruz. Evet, önce kılıçları çıkarıyoruz. Herkesin istediği rengi seçsin ve ikinci oyunumuza başlayalım.
Şimdi ben istediğim rengi seçeceğim.
Evet, bu seferki oyunumuzda herkes istediği rengi kullanabilir ama yine sırayla gidelim. Şöyle yapalım. Ahu Sena, baba, Elif Sare. Tamam mı? Yani şöyle dönelim. Evet. Ahu Sena.
Hadi Ahu Sena. Tak.
Başla bakalım Ahu Sena.
Tak.
Tak bakalım bir tane. İlkinde de fırlatma yani. Tamam. <laughs> Tamam. Evet, babada sıra. Onunkini hep kontrol edelim ki tam takılmadıysa tamamlayalım. Evet Elif Sare, sende sıra. Ahu Sena bir müddet ara veriyor.
Nereye gidiyorsun?
Ne?
Daha korsanı hoplatacaktık.
Durun bir dakika. Evet, ikinci oyunumuza Elif Sare ve babamızla devam ediyoruz. Ahu Sena sıkıldı ve gitti. <laughs> Tamam. Şimdi istediğimiz renklerle başlayabiliriz. Yani renk ayrımı yapmayacağız. Bu sefer ayırmadık. Başlayalım Elif Sare seninle.
Evet.
Hadi bakalım. Birinci oyunun birincisiyle başlıyoruz. İyi takalım, tamam. Bakalım korsanımız ne zaman bize şaka yapacak <laughs> ve fırlayacak. Çok eğilme istersen yüzüne çarpabilir. <laughs>
Pembe. Sıra bende. Ben yeşil. Bana korkuyorum.
<laughs> Aynen, ben de zıplayacak zannettim.
Fırlamaması gerekiyor Elif Sare. Elif Sare fırlasın istiyor ama fırlarsa kaybedersin.
Evet.
İşte fırlayacak diye korktu herhalde.
Ona göre.
Evet.
Hop. Fırlamadı. Hadi bakalım Elif Sare. Bu sefer de fırlamasın. Hop. <laughs> Şimdi yeşil kılıç geliyor.
Elsa'nın gücü adına.
<laughs>
Yeşil kılıç mı taktın?
Hı hı.
Evet Elif Sare.
Elsa'yı sevdiğim için ben de mavi alıyorum.
Sen de de ki o zaman Elsa'nın gücü adına. Bu kılıç senin için korsan.
Elsa'nın gücü adına.
Ha, tamam. Fırlamadı, güzel. Devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Baba, demin böyle yaptın ya, kaybedeyim diye mi öyle
Hop.
Evet.
yaptın?
Seni kaybetmeni istiyorum şu an.
Ben de seni
Çünkü birinci oyunu sen kazandın. Bu oyunu benim kazanmam lazım.
<laughs> Evet, şu anda ikinci oyunumuz Şakacı Korsan Challenge olarak devam ediyor. Elif Sare ve babası. Evet, sıra kimde?
Al, baba da galiba.
Sen de. En son ben mavi taktım.
Hayır.
Evet, korsan.
Zıplıyor mu?
Ah be.
Tamam, yerinde kaldı. Yerini sevdi galiba korsan. Bir gözüyle gülümsüyor bize.
Evet ben.
Hoppa!
Yine mi ya?
2-0.
<laughs> Bravo Elif Sare. Bugünün kazananı, challenge'ın kazananı Elif Sare. Bravo.
Baba da çıkardık arkadaşlar. Hemen uçabilir.
Korsandan korkan bir fıstık. <laughs> Fıstık, sen de izledin oyunumuzu. Öğrendin mi? Ama korsandan biraz korktun gibi sanki. <laughs> Fıçıyı oturtmaya çalıştık ama çok istemedi galiba, değil mi?
Korsan hareket ettiğini görünce.
Korsanı yaklaştıralım bakalım ne tepki verecek. Eyvah, <laughs> korkuyor. Elif Sare bak korkuyor. <laughs> Düşecek şimdi. <laughs>